Güney Kore'de batan feribotta kurtarma çalışmaları devam ederken ölü sayısı 9'a yükseldi. 287 kişi ise halen kayıp. Incheon limanından kalktıktan sonra sabah saatlerinde batan feribotta sıkışanları kurtarmak için onlarca gemi gönderildi. Çok sayıda dalgıç da kurtarma çalışmalarında görev alıyor. Kazanın ardından 24 saat geçmesine karşın 459 yolcudan sadece 179'u kurtarılabildi. Yaşamını kaybedenlerin çoğu ise okul gezisine çıkan öğrenciler. Yaralı kurtarılanlar da hastanede tedavi altına alındı. Bu arada yolcu yakınları kurtarma çalışmalarının yapıldığı kaza yerine götürüldü. Bazı ailelerse kendi tuttukları teknelerle batık feribota giderek kurtarma çalışmalarına katılmak istedi. Kazanın nedenine ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak geminin kayıp zamanı telafi etmek için rotasından kaydığı belirtildi. Kurtarılan yolcular da batmadan önce büyük bir gürültü duyduklarını söyledi. Uzmanlar geminin mercan kayalıklarına çarpmış olabileceğini belirtiyor. Bir günden uzun süredir gemide sıkışan yolcular için umutlar azalırken kurtarma ekipleri feribotu oksijen pompalamayı planlıyor. Kurtarma çalışmaları yoğun sis nedeniyle zorlukla ilerliyor.